Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yargıya tüm hız devam ediyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Aha. Aha. Mermi de bitti.
Enemy. Enemy down.
Mermi bir de bitti.
Enemy down. Enemy down.
Çabuk lan. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Şu D P'den kurtulamadım gitti ya.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Ulan. Ulan. Ulan bu ekrana ne oldu ya?
Enemy. Enemy down.
Öf. Ulan adamları kaldırmasını mı bekliyorsun yoksa lan? Ulan.
Enemy. Enemy down.
Çık çık yukarı çık, çatıya çık. Çık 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 çık.
Enemies ahead.
Ama ben gidip oradan lootlanmam lazım. Böyle olmayacak. La şu iki numara ne yapıyor orada, ben onu anlamadım ya. Ya arkadaş.
Enemies ahead.
Ya elimize etin Allah belasını versin ya. Lan oğlum kaç tane adam vurdum ben burada arkadaş. Şimdi mermisizlikten öleceğiz ya.
Enemy.
Oğlum var ya. Bekle lan. Lan oğlum ne biçim adamsın? O, o nerede sıkıyor lan o? Oğlum seni bir görebilirsem ama.
Enemy. Enemy down.
Siktimin pezevegi. Daha var mısınız lan? Ya sen nereden atıyorsun la?
Enemy down.
Lan arkadaş var ya. Benim acilen loot yapmam lazım ya. Lan on kilo oldu lan. Lan de al arkadaş ya. Ya arkadaş. Şu dördü at. O kalsın, o da kalsın.
Enemy.
Şunu at.
Enemy down.
Bekle dostum bekle. Bekle dostum bekle. İki kişisiniz siz. Gördüm.
Enemy.
Enemy. Enemy. Enemy. Enemy down.
Şimdi sıra sende. Adamın elimde oğlum. Ulan seni bir görebilirsem var ya. Oğlum nereden atıyor ya bu? Arkadaşlar görenler bir şey etsin ya. Oğlum adamın elimde elimde. Oğlum adamın elimde elimde.
Enemy down.
Siktimin pezevengi ya. Ne oldu oğlum? Ne oldu ne oldu? He? Ne oldu? Orada saklanıyorsun. Şey diyorsun. Şimdi ben geleyim onu bir yumruklayayım arkadaşlar. Hak etti mi? Aha. Daha var mısınız lan? Daha var var. Yukarıda var.
Enemy.
Enemy down.
Heh. Bu ya. Aleykümselam. Yorum tarihi yazdım la. Vallahi tarihi yazdım. Bir seviye yeleğine on iki kill. Şurayı gördüğünüz var ya. Şurayı gördüğünüz her burayı komple böyle bak, şu sandıklara bak. Şu drop'un orada, şura var ya, drop'un olduğu yer. Orası sandık kaynıyor.
Marked a location.
Bak bir tane de şurada var bak. Bak.
Marked a location.
İki, <laughs> bir tane şurada var.
Marked a location.
Daha üç tane dört tane bak orada ışıklar yanıyor. üç dört tane karşıda var. Ya arkadaş. <laughs> Yorum. Çok büyük bir başarı yaptım ya. <laughs> Tek başıma. Ha. <laughs> Ya rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim de <clears throat> bayağı kötülendi. Şuna bak ya. on iki kill. bin beş yüz altmış iki. Vay be. Neyse şunlara bir